Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile yine karşınızdayım. Bugün çok istenen videolardan bir tanesi olan hızlı adam satma, adam satma taktiği, takımımızı nasıl hızlı bir şekilde diğer rakiplerle eş değere getiririz düşük takım aldığımızda. Bunları anlatacağım. Atlamayarak giderseniz anlarsınız zaten, çok basit aslında ama büyük ihtimalle yanlış bilinen doğrular var kafanızda. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar, yani ne kadar taktik yapar, tamam biz elimizden geleni yapalım satış için ama bazen de oyun şansı öyle bir şey ki istediğiniz yapın, istediğiniz gibi şekillendirin. Hatta adamın değerinin altına düşün, almadı mı almıyor yani, ama biz yine yapılması gerekenleri yapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi iki takım göstereceğim. Ankaragücü ve Leeds United. Biri 4. günde, biri 13. günde. Burada kadro değerlerini falan göreceğiz beraber. Ne yapmışız, kimleri almışız işte alsatlarla beraber inceleyeceğiz ve size hızlı nasıl adam satabilirsiniz onları göstereceğim. Farkındaysanız iki takım da hedefi 16. ya da 14. olan 16, 14 galiba Ankaragücü, yanlış hatırlamıyorsam bu 21 takım olduktan sonra değişti oralar. Güncellemelerle beraber. İlk önce hedefi 16 olan takımdan başlayalım. Mesela Leeds United'a gelelim. Şöyle bu arada Ferhat'ta da maçım varmış. Buraya geçeyim. Taktik videosu. 3-2 karşılıklı goller var. İkimiz de saldırmayı seçtik. Benim takımım gayet iyi. Şimdi gayet iyi nasıl yaptık onu anlatacağım. Al satlarda falan. Şöyle gelelim takım değerimize. Kadro değerimiz 622 milyon. Evet, gördüğünüz gibi 12. hafta ve ben Leeds United'la 622 milyonluk bir kadroya sahibim. Hatta en yakınıma 100 milyon fark attım. Daha da gidecek bu böyle al satlarla. Şu an hatta hazırda 16 milyon var ve takımımda satılık oyunculara da bakacağız. Şimdi şurada bir hemen takıma bakalım. Size hemen al satları göstereceğim arkadaşlar. Fatih 106 oldu. Ligin başında geldi zaten. David 79'da geliyor. Naci Ünüvar 73-4 olarak geliyor. Hansen 74 olarak. Çadli de al sat için kullandığım bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu'nun satçısı burada. Cherki gördüğünüz gibi 74'te geldi. 105 oldu. Takım nasıl geliştirilir onun da videosunu çekeceğim sonra. Militao var. Bunu al satlarla listeden aldık. Şimdi burada hazırda şöyle alıp da geliştirdim. Yani şu Tomiyasu var galiba 82-83'tü galiba aldığımda. Öbürleri genelde Alsat Hernandez de vardı. Donnarumma listede vardı 83'tü 101 oldu. Simon da 90 falandı galiba listede, oradan aldım. Kaşif olarak burada gördüğünüz gibi ilk 4 oyuncumu kaşif attım. Zaten şu ikisi aynı kaşifte geliyor.
Bunlar da ayrı ayrı kaşiflerde. Cherki için kaşif attık. Başka da kaşif atmadım burada. Diğerleri tamamen listeye denk geldikçe aldım. Şimdi ilk önce rakiplerinizde şöyle gelelim hedefimize. Hedefimiz gördüğünüz gibi burada görünüyor mu? Görünmüyor. Şöyle listeye gidelim. Size bunu anlatmak istiyorum özellikle. Kadro değeri, menajer listesi. Evet, bakın hedefimiz 16. Bunun altı zaten yok. Hedef 16. Şimdi hedef 16'da Leeds United'ı aldığımızda benim değerimle diğer takımların değeri yaklaşık 200 milyona yakın. Yani Manchester City'den falan bahsediyorum. Kafa takımlarından bahsediyorum. Benim rakibim onlar. Öbürlerini zaten egale edecek ve güce sahibiz. İşte taktik bilgimizde o olsun bu olsun. Aynı kadro değerlerine sahip olun. Bizim hedefimiz Manchester United, Manchester City. İngiltere Ligi için söylüyorum ve bu her yerde aynı olmalı mantığınız. İşte Tottenham olsun, Arsenal olsun. İlk önce hedef bunlar. Bunları yakalamak. Kadro değeri olarak. Biz bunları nasıl yakalayacağız? Sezona 4 gün önce olan liglere gireceksiniz. Sezonun başlamasına bir gün olan liglere girerseniz siz daha toparlanana kadar sizi tokatlarlar arkadaşlar. Sezonun unutmayın en güzel transferin yapılacağı dönemde bu 4 günlük dönem zaten. Siz ilk önce bu sezon başlangıcı olan 4 günlük yere gireceksiniz. Bu arada burada da gördüğünüz gibi full 20 tane takım var. Bu 24 günlük süreçte al satlarınızı yapıp da takımınızı geliştireceksiniz. Şimdi al sat için size göstereceğim. Şöyle oyunculardan kim var mesela? Şu, evet, 31 numaralı mesela şuradan başlayalım. Zaten başladığınızda en yüksek oyuncu 86 falan oluyor. Şunu bir kaldıralım. Şimdi lig başladı. Daha başındayız. Hedefimiz 16. Evet. Hedefimiz 16, 13, 10. Bu takımlar için. Hep aynı mantık. Hedef 16, 13, Ankara Gücü 14. O istisna olduğu için genel için söylüyorum. 10, 13, 16. Bu takımlarda ligin başına geldiniz. Adamın rankı 85 olana kadar mesela 85 ile 70 arası olan tüm oyuncuları geliyorsunuz, lig başından başlıyoruz. Unutmayın bunu, iyice dinleyin, atlamayın ki öğrenin arkadaşlar doğrusu nedir. İlk başta bunu dayayın. Hatta bir tık daha hızlı gitmesini istiyorsanız 18. Tabi burada sizin ihtiyacınız var. O yüzden 18.5 falan iyidir. Bir tık bakın tamamı 16 1900. Biz bunu 18.5'a yaptık, dayadık gitti.
Ligin ilk 4 günden bahsediyorum. Şimdi burada alsatlar ligin 10. 13. 16. takımları için bunlar. Eğer zaten oyuncunuzun rankı 80'den düşükse arkadaşlar direkt sona dayayın gitsin. 80 ile 85 arasında artık buralarla oynayın. 90'a kadar hatta bu gidebilir ama biraz daha yavaşlıyor. O yüzden zaten o sırada sizde böyle bir oyuncu olmayacak alsatlarda. En güzeli burada 86 olduğu için 85'lere falan. Hatta şu an ben bunu böyle koyacağım ama tabii pardon, ben oyuncu anlatıyorum. Hedefiniz 13, 10, pardon 10, 13, 16. Şimdi hedefi 1, 3, 1, 2 olan da var. 1, 2, 3, 4 olsun. 7 de var aslında. 7 de o gruba giriyor ama 7 biraz daha orta şekerli. 1, 2, 3, 4. Yani 1 ile 4 arası hedefimiz diyelim. Ve bizim oyuncularımız zaten genelde 80 üstü. 80'den düşük olan oyuncuları dayayabilirsiniz ama 80'den düşük oyuncuları şu an varsayın 1 ile 4 arasında hedefi olan takımlar şuralara getirsin arkadaşlar. Hedefi 1 ile 4 olan takımlar. O düşük oyuncular yani pardon 80'e 70 ile 80 arası olan ya da 80'den düşük olan oyuncularını onlar da sona dayayıp da satabilirler. Bir tık daha geç olabilir. Evet ama satılıyor sonuçta. 80 üzeri oyuncuların da arkadaşlar bu arkadaşlar burada hızlı satmak istiyorsa 16.5 yapacak. Yani yaklaşık 2600 falan düşük oyuncunun değerine göre tabi bu değişir. Sadece açıyı anlayın arkadaşlar. Şu açıda siz ligin başında buralarda oyuncu koyarsanız hızlı satışa dahil olursunuz. Hızlı satışa dahil olmak üzere için tutup da bu oyuncuyu buraya dayarsanız siz 3 günde anca bir tane oyuncu satarsınız. Böyle olmamak için, mağdur olmamak için birazcık ödün vereceksiniz. 16.5. Zaten adam hedefi 10, 13, 16 olan adam 3 tane 4 tane oyuncu satıyor. Sen bir tane satıyorsun, aynı para. O yüzden siz de bilin 1, 3, 1, 2, 3, 4 olan hedefi olan takımlar buralarda koyabilir. Yani 80 ile 90 olan oyuncuları buralara dayadığınızda oyuncunuz da hatta biraz daha geriye de çekebilirsiniz. 16 da yapabilirsiniz. Biraz daha hızlı arttırabilirsiniz burada. Bir de arkadaşlar bu oyuncuları satarken yaşlarına dikkat edin. Yaşı biraz 30'un üstü olanlar bir tık daha geç gidiyor. Ve yaşı genelde 18 ile 22 olanlar daha hızlı bir satışı var. Yani oyunun mantığı nasıl bir mantık onu da anlamadım ama sonuçta bu bir oyuncu ve benim bu 31'lik oyuncum 110 olsa ebediyen kullanacağım bir oyuncu. 86 olduğu için kullanamıyorum ve satıyorum. Ama tutup da burada yaş aralığını öne sürmesi de ilginç.
Diyelim ki bu oyuncumuz 22-23 yaşında olsaydı ya da 18-19 yaşında olsaydı şuralarda tutardım arkadaşlar. Ben kendim beklerdim. 17.5'a koyardım ve giderdi. Emin olun 18'de 22 arasında buraya koysanız gider bu oyuncu. Ama 31 olduğu için biraz daha, yani yaşı 30'un üstü olan oyuncularda biraz daha şu satış aralığını düşüreceksiniz. Düşürmezseniz beklersiniz. 3 gün, 4 gün, 5 gün, hatta bir hafta bekleyenler var. Yaprak kımıldamıyor diyenler var. Yaprağı siz kımıldatacaksınız arkadaşlar. Koyduğunuz alan, şuradaki satış alanı çok önemli. Şimdi hedefi 7 olan takıma gelelim. Diyelim ki oyunun başındasınız. Direkt buralara işte 17.5 falan iyidir. Hedefi 7, 7 ile 10 arası olan oyuncular, pardon burada da şuna bakmam lazım. Evet, benim oğlum <laughs> yaz yazmaya başlamış. Güzel. Rastgele basmış. Neyse. Şimdi hedefi 7 ile 10 olan arası olan takımlarda da böyle. 16.5 değil de 17.5. Bunu baz alabilirsiniz. Biraz daha hızlı, hızınız fazla olacaktır satışta. Şimdi diyelim ki sizde genç oyuncu var. Yani bir tık daha şöyle hızlandırabilirsiniz. 18 yapabilirsiniz. Mesela 19.100 değil de 18 falan yapabilirsiniz. Bu ligin başları için toparlandınız. İşte bu döneme geldiniz. Çok güçlü, şu an ligin en güçlü takımı ama benim hedefim yine 16 olduğu için arkadaşlar ben bu oyuncunun satışını yine şöyle 18'lerde falan tutacağım. 18'lerde falan tutacağım. Satılsın ki bunu da yenileyelim. Bak 19.400'e koymuşum ben bunu. Gördünüz 19.400 nerede? 20.400. 19.400'e. Yani şu alanlarda koyduğunuzda bu oyuncu 1-2 güne gidecek. Mesela Hakan Çalhanoğlu'nu kaça koymuşuz? 31.5. Bunu biraz yüksek tutmuşuz. Ki oyuncunun aslında şeyi de iyi. Bak istek de varmış. Bakalım beraber kim ne istemiş. Şuradan basınca gelmiyor muydu? Şuradan tekliflere mi gideceğiz? Evet, teklifler. Bakalım Hakan'ı kaça istemiş arkadaşımız? 25.5'a istemiş. Ben 32.5 istemişim. Vazgeçiyorum. Evet, pazarlıklar bitti. Gelelim tekrardan. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'nu yine aslında güzel de performans var. Ben bunu 34.400 değil de şöyle 32'ye falan, evet 32'ye falan satsam benim işimi görecek şekilde gider. Yaş da 26 zaten, pek sorun olacağını zannetmiyorum. Şunların satışı artık zorlanıyor arkadaşlar. 90 üstü oyuncuları koymayın. Adam bir görüyorum 101'lik oyuncu koymuş ya.
Kendini kandırma. Öyle bir satış yok. Bak ben de mesela Hernandez'i koymuştum 90 iken satılmamış. Sona dayanmışımdır büyük ihtimalle. Şimdi burada satacağım aslında oyuncu ama şunu deneyeceğim. Bunu da buralarda. 93'lük oyuncuyu buralarda denersek bir iki gün, 3 güne bu oyuncu satılacaktır. Emin olun buna. Ya da 4 gün her neyse. Bir anda tık diye gitmez. Çünkü 90 artık üzeri oyuncular çok aşırı geç gidiyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Şimdi Ankara Gücü'ne gidelim. Bu arada tabii gördünüz benim takım şeyimiz çok üstün. Takım gücüm. Birinci ve aramda 5 puan var. Bir tane mağlubiyetim, 4 tane beraberliğim var. Şunu da kamp yedim sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Sıkıntı yok. Bakalım. Kupada da devam ediyoruz. Bugün son 6 maçımız, son 16 maçımız var. Arsenal zaten bot gibi. Ona en az bir 9-10 tane atarım. İlk maçımız herhalde öyle bitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Göreceğiz. Şimdi Ankara Gücü'ne gidelim arkadaşlar. Ankara Gücü'nde bu maçı özellikle göstermek istiyorum. Sallayalım buraları. 2-0 yenildim. Bakalım. 5-4-1'e 4-3-3-B. Ben saldırdım harbiden. Direkt aldım adama. Şu basit niyeyse vurdu attı. Yani şu an kadroları göstereceğim. Görüyorsunuz. 2-0 yenildim. %46. Göztepe'nin kadrosuna gidelim. Bu arada Göztepe'nin ligdeki durumu da çok kötü herhalde. İlk galibiyeti, pardon ikinci galibiyetini bana almış. 85, 83. Horta bak gol atmıştı. Basic nerede? Basic de 80'lik adam. 81, 75 falan. Bak görüyorsunuz. 87'lik de kalecisi var. Benim takıma gidelim. Dünkü takımı. Fatih 101 yine. Dün oynadı. İşte Naci var 94, 89. Yani forvet attım gayet iyi. Orta sahamda 84 ortalaması var. Defansımın da yaklaşık 85-86 ortalaması var. Ve kalecimde 91. Yani rank olarak yüksek olmama rağmen 6-7 rank üstün olmama rağmen saldırdım. 5-4-1 yaptı diye bir de gizli antrenman falan atmış. İlginçtir. Ne alakaysa onu da anlamadım. Bir üstünlük golde gizli antrenmanla kapattı falan dedi. Yani. Ya da sıkıntı değil. Tabii ki bu oyunda galip gelmek var, mağlup olmak var. Yalnız ben burada tabii bir göstermeyeceğim taktiği. Bir kardeşimizin verdiği taktiği denedim. 4-5-1'leri o kendini biliyordur zaten. 4-5-1'ler ve işte defansif taktikler için 4-2-3-1'ler için gayet verimli dedi. İşte abi deplasmanda 4-3-3-B ile kendi evimde de 4-3-3-A ile ikisi de mağlup oldu. Demek ki ben de bu taktikler işlemiyor. Görmüş oldum. Hele ki dün Dortmund'a karşı kendi eminim şuna, kendi taktiğimle çıksam Daha farklı bir maç olurdu. Bildiğiniz Dortmund'a teslim olduk. Pardon, Dortmund'la Mönchengladbach'a teslim olduk. Bu arada Kaya'yı da tebrik ederim. Onun videosunu da çekeceğim. Bugün maçlar bitsin. Onun da videosu gelecek. Yani en güzel taktik bildiğiniz taktiktir. Evet, çok üstün taktikler var. Çok güzel taktikler var. Bakın yine üstüne basarak söylüyorum. En verimli taktik sizin kullandığınız ve başka liglerde, başka menajerlere, botlara karşı saymayın onlar artık. Başka menajerlere karşı almış olduğunuz deneyimler ve sizin kullanmış olduğunuz taktikler en iyi taktiktir. Ne Hamza Ayaz'ın taktikleri en iyi taktiktir. Ne bilmem Ali'nin, ne Veli'nin, ne bilmem George'un, ne bilmem İspanyol bilmem kimin, ne Brezilyalı Cart'ın Curt'un. Yani en iyi taktik sonuç aldığın taktiktir. Sonucu aldığınız taktiklerden vazgeçmeyin. Maceraya girmeyin. Maceraya yan hesaplarda ben giriyorum zaten. Niyeyse öyle şey oldu ki böyle hadi kullanacağım dedim ya ben bunu. Evet 2 bak 4-3-3-B gördüğünüz gibi taktiğin içerine girmeyeceğim, düzelteceğim çünkü onu. Yanlış bir şey alıp da denemeyin siz de. 4-3-3-B deplasmanda denedim gördüğünüz gibi, öbürleri de 4-3-3A oynadım. Kardeşimiz sağ olsun iyi niyetiyle ki verim aldı zaten taktik. Bana sundu. Ben de iş yapmadı. Bu taktik kötü bir taktik değil ama ben de iş yapmadı. Benim şeyim ya bildiğin harita var. Yürü git. Yani ak git. Ne gerek var? Bu arada dediğim gibi taktik alanda iş yaptı ama ben de yapmadı yani. Bazen de böyle de olabiliyor. Oyunun şeyinde bu da var. Şimdi ben bu takımı aldım. Gelelim. Yine ligin başlamasına 4 gün kalaydı. Aldık. Şöyle bir lig tablosu yapalım yine. Kadro değeri yapalım. Gördüğünüz gibi 243 milyon ligin daha 4. maçları oynanacak. 243 milyon. Ankara Gücü'yle 50 milyonla mı ne başladı? Evet, 54 milyon falan 60 milyon ya da olabilir. Ben bunu tepeye kadar getirdim. Şimdi bundan sonraki hedefimiz Galatasaray. Galatasaray'da kimler var? İşte Mbappe, Neymar, Rashford isimler hiç önemli değil. Havertz, Niguez, yani orta sahası bir tık benden, evet şurada Havertz çok güçlenmiş. Biz de yavaş yavaş güçleniriz. Daha Galatasaray maçı var. Ona bir sürprizim var zaten. Güzel bir sürpriz de egale edeceğiz. Bu arada Galatasaray burada kaçıncı ona bakmadım. Evet, Galatasaray 4'te 4 yapmış. 6 puan, pardon ben 3. maçım. Yani ben yenersem bana 9 puan 3 puan fark atmış. Göreceğiz. 13 gol atıp 2 gole yemiş. Güzel istatistiği de var. Evet, Denizli de güzel gitmiş. Bakalım. Şimdi Göztepe neredeydi? Göztepe'de beni yendi. Evet, üste çıkmış. 3 puan aldı. Dün 4 puanı varmış. Ben 3 puan alsam ben de burada bir yerde olacaktım.
Şimdi biz satış planlamamıza yine gelelim. Arkadaşlar ben bunu aldığımda bu takımı hep 70-60 arası bir takım vardı. Şu an 70-60 arası şu ikisi kaldı. Bunları da al sat için sürekli alıyorum. Ligin başı olduğu için gördüğünüz gibi mesela daha bugün bunu aldım. İşte Grimaldo alındı. Hefti alındı. Al satlar için bunları mutlaka bakın McCain alındı. Yine burada. Bunları satmayacağım. Bunlar çok güzel oyuncular. Değerlendireceğiz onları. Orta sahaya Hacı'nın oğlunu bilerek aldım. Sırf Hacı'nın hatırına. Listede vardı. Hacı'nı sevdiğim, hatta özlemle Galatasaray'da böyle gözümün aradığı bir oyuncu. Teknik direktör olarak pek bize faydası olmasa da bence gayet kariyerinde bize çok büyük faydalar sağladı ve bir gözümüzün paslarını sildi golleriyle, asistleriyle. Şimdi burada ilk başta 4 gün önce aldın. Hedef 14. Başladık. Oyuncularımız zaten burada bak. Hefti 7.9. Bakalım biz nereye dayamışız Hefti'yi. Geldik. Son adaya 7.9. Çekinme, vur gitsin. Daha ligin başında bile olsan. Ki ligin başındayız burada. Grimaldo 17.9. Bakalım nereye vurmuşuz siz de görün. 17.9 sona gel. Evet 17.9 daya gitsin sona. McCain geldik. 79, 19 milyon değeri var. Bakalım biz nereye dayamışız onu. 19 milyon. Son adaya gitsin. Niye? Adamlar hepsi genç bak. 22 yaşında. 23, 22, 25 böyle dolanıyor. Bu oyuncular hızlı gider arkadaşlar. Kadronuzu alsatlarla geliştireceksiniz. Alsat, alsat yapıp da bir oyuncuyu sattınız 25 milyona gidip de 24 milyona oyuncu almayın. Hemen 25 milyona aldığınızda gelin böyle. Diyelim ki 25 milyonluk oyuncu satıldı arkadaşlar. Gidip de burada aa kim varmış 23 milyon. Oo Agüero al. Bitti. Tamam. Takım kilitlendi. Bittin sen. Yayın. 2-3 oyuncuya yayın. Ve alırken şuna dikkat edin oyuncularda. Geldik mesela 5.2. 3.3'müş adamın değeri. Fazla bir kazancın olmayacak. Geldik. Burada 9'a koymuş. Daha bunlar listeye yeni düşmüş. Alıp da satılabilir çünkü genç oyuncu bu. Geldik şöyle eskilerden duran var mı ona bakayım derim ama. Evet mesela bu oyuncu alıp da satarım direkt 22 yaşında. Al sona daya gitsin. 4 oradan 5 oradan derken kenara 2-3 oyuncunun parası daha artı olarak gelecek size arkadaşlar. Al satı bu şekilde yapın. Tutup da mesela 23 milyon o 91'lik işime de yarar alayım bunu satayım derseniz cümle kurmayacağım. Siz kafanızda bu oyuncuyu alırsam ki cümleyi siz oluşturun ama yorumlarda oluşturmayın, kafanızda geçirin sadece. <laughs> Yani patlarsın ya. Orada kalır yani oyuncun. O yüzden ligin başlarında gidip de oyuncu satıp da şu 94'lükleri alıp efendime söyleyeyim 31 yaşında 96'lı alıp sonra gelip Inter Milan'da burada ne mesela o 25 milyonum vardı, kimi alayım? Arsenal'den Aubameyang'ı alıp 85'lik adamı alıp da sonra gelirim ben sana böyle Ansu Fati'yi gösteririm. Sonra Naci Ünüvar'ı gösteririm. 7 milyona 8 milyona aldığım oyuncu bunlar. Bunları gösteririm ya. Ben alsatlarla seni yakalamışım bile. Antonio Dev, bak bu da listedeydi mesela. Listeden aldığım adam. Şu ikisi tek kaşife, bu bir kaşifti. Başka da kaşif attığım oyuncu yok burada, evet. Lafont falan. Hep bunların hepsi listeden aldım. Hep listeden çıktı bunların hepsi. Sadece şu, evet, şu ikisine bir gitti, buna bir gitti. İki kere kaşif attım bu ligde. Al satlarınızı arkadaşlar geldik. Dediğim gibi hedefiniz 1 ile 4 arasıysa, ligin başıysa şu oyuncular var ya, şu 20 son adaya gitsin. Ligin başı. 80'e geldin artık, burada 20 aldığı sona dayanma sen. Sen bir tık, iki tık, üç tık daha içeri al ki hızlı satış yap. Sona dayarsan sonsuzluğa bakarsın. Ya bir kere hızlı satarsın, tamam mı? Denk gelir o an satış şeyine. Hızlı oyun al, sana bir kıyak geçtim der. Bir tane oyuncunu satar, sonra koyarsın, beklersin. Bu taktikleri mutlaka yapın arkadaşlar. Yine üstünden geçelim şöyle. 19 milyonluk oyuncum var. Ligin başındayım. Hedefim 14. Daya gitsin satarken. En kötü şuralara getir. Daya gitsin, hiç acıma. 19 yaşındaki oyuncu çatır çatır gider. Ligin burada 19 yaşında olduğu için ilk kısımdakiler de şuralarda satabilir. Diyelim ki bu oyuncu 83 ve 27-28 yaşında, artık 1 ile 4 olan takımlar buralara getirecek arkadaşlar. Buraya dayamayın. 26 milyon yapma sen 23,5'a tabi tut burada. Hızlı satışını yap arkadaşım. Geri kalma. Çünkü altındaki takımlar seni ligin başında yakalayacak. Bak ben ligin başında girdiğim yerde şu an neredeyim? Daha ligin 3. maçında ben ikinci sıradayım. Ve yarın emin olun ya 3-8 milyon kalmış. Yedekte paramız var mı? Yok. Açlıktan nefesimiz kokuyor. Yarın 2-3 satışla ben bu adamı zaten geçeceğim. Bu adamın, bu ligin ambargosunu koyacağım ben. Yani burada dediğim gibi sizin arkadaşlar tamamen satışlarda bu dediğim aralıkları kullanmanız lazım. İnşallah bu video işinizi görür arkadaşlar. Eminim dinleyerek, anlayarak yaparsanız satışlarda zorlanmayacaksınız. Emin olun buna. Ben hep bu taktikleri kullanıyorum. Ekstra bir taktik kullanıyorum. Cidden bu oyunun mantığını bilenler götürür. Diğerleri bakar. Ha, taktiklerde biraz oyun artık şuna döndü. %50 şans, %30 taktik bilgin, %10 kadro değerin, %10 da artık Sağ avantajı bilmem ne cart %6 hatta o dilim en fazlası. Yani oyun artık buna döndü. Ne kadar güzel şey yaparsanız yapın. Mesela gelelim şurada Kaya ile benim maçıma, onu da göstereyim. Hazır gelmişken. Bunu tamamen arkadaşımızın taktiğini uyguladım. Sonra aslında bak 84 milyonda param var ama elendik. Gelelim şöyle. Vardan golü geldi. 1-0 ilk maçı zaten Kaya 4-5-1, ben de 4-2-3-1 çıkmıştım. Aslında şu maça en güzeli 4-3-3-B Kasım taktiğimdi saldırmak için ya da 4-2-3-1 ile 1-2 gol bulup sıkıştırmam lazımdı ama niyeyse dedim ki ya bu 4-5-1'i yıkacağım ya dedim. Ama yıkıldık. Efendim oğlum. Gel. Yıkıldık bu arada. Evet, 80'e kadar 1-0. Zaten burada benim artık bir umudum kalmadı ikinci golden sonra. Biz de golümüzü, teselli golümüzü Haaland'la dakika 88'de attık. Yani şöyle göstereyim cidden bu arada takımımı. 106, 102, 102, 102, 102. Şöyle gelelim. Defans zaten 80 küsür milyon. Bugün oyuncu satılmış büyük ihtimalle. Bir işime yaramadı. Kalecim 100 küsür milyon. Burada elendik. Turnuva veda ettik. Şurada bakabiliyoruz mu? Bakamadık. Şuradan kadro değeri. Evet, biz 7.yiz. Mönchengladbach bir üstünde. Tabii benim 80 milyonum da kenarda. Mönchengladbach'ta Kane var. Aslında kafa kafaya takımlardı. Ama ya dediğim gibi şurada bir dakika oğlum. Şurada maç fikstürüne girdiğimizde düne gel. Görürsünüz 4-3-3A benim kullandığım bir taktik. 4-3-3A tamamen saldırıyla alakalı bir şeydi. Yenseydik eğlenecektik. Yenildik. Onda bu var. Denedim. Olmadı. Her zaman şapka önüne koyacaksınız. Kendinizi değerlendireceksiniz. Bu arada Salzburg atlamış. Bayern atlamış. Liverpool. Evet, güzel. Manchester atlamış. Marsilya atlamış. Beni yenmiş zaten. Evet. Barcelona'da da uçmuş. Arkadaşlar satışla ilgili inşallah işiniz görülür bu videoda. Kendinize dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız bizi uçuracak yukarılara. Kendinize dikkat edin.